Herkes, yıllar önce uzaydan gelen dev bir kayanın gezegenimize çarparak dinozorların yok olmasına neden olduğunu biliyordu. Şimdi ise gelişmiş teknolojiler sayesinde bu olay kaydediliyor ve farklı zaman dilimlerinde daha detaylı bir şekilde incelenebiliyor. Bu bilgilerle birlikte kayanın nereden geldiğiyle ilgili yeni fikirler ortaya çıkmaya başladı. Peki, bu asteroid nereden geldi? Dünya, başka bir büyük uzay kayasının hedefi mi? NASA astronomlarının yakın zamanda öğrendikleri şeylerle ilgili şaşıracak ve büyük ihtimalle şok olacaksınız. Şimdi, neredeyse tamamen yok olan bu felaketi deneyimlemeye hazır olun. Dünya, 65 milyon yıl önce Meksika körfezindeki sığ sularda dev bir asteroid çarpmasıyla büyük bir olay yaşadı. Ardından bir dizi yıkıcı olay gerçekleşti. Gökten kayanın parçaları düşmeye başladı. Ormanlar yandı ve bilinmeyen uzak kıyılarda dev tsunamiler meydana geldi. Araştırmacılar, felaketin ilk günlerini inceledi ve Ulusal Bilimler Akademisi'nin bildirilerinde Kaos Günü'nün genişlediğini duyurdu. Zaman kesitleri, yüksek taramalı fotoğrafçılık, mikroskopi, bilgisayarlı tomografi, kapsamlı fitlik görüntüleme ve manyetik ölçümler kullanılarak çok sayıda inceleme yapıldı. Yakın zamanda Chicxulub'dan kesilen kaya en büyük darbe derecelerinden biri olarak belirlendi ve bu olayın 65 milyon yıl önce dinozorların dünyaya hükmettiği Kuzey Amerika'da başladığı anlaşıldı. Gece gökyüzüne bakıldığında muhtemelen uzaklarda parlak bir yıldız gibi görünen bir cisim gördüler. Ancak bu ışık aslında bir yıldız değildi. Devasa bir asteroitti. 11 ila 80 kilometre arasında bir çapı olan bu asteroid, dünyaya 72 kilometre hızla ilerliyordu. Bu hızla, o dönemde Yucatan Yarımadası'na çarptığında, atmosferde büyük bir patlama meydana geldi. Patlama sonucu atmosfere yayılan su buharı ve küçük kaya parçaları hızla hareket etmeye başladı. Bu parçalar, atmosferde hızlanarak dünyaya düştü. Asteroid, büyük parçalar halinde Meksika'nın Yucatan Yarımadası'na takıldı. Çarpma sırasında ses dalgaları tüm kıtada yankılandı ve kulak zarlarını patlattı. Dinozorlar, korku içinde hangi yöne kaçacaklarını bilemeden nehirlerin üzerine doğru koştu. Ancak bu felaketin hemen ardından sıcak bir patlama yaşandı. Çarpma sonucu atmosfere yayılan yüksek sıcaklıklar, uzun yıllar sürecek büyük bir felaketi başlattı. Bilim insanları, bu asteroidin Güneş sisteminin kenarındaki bir bölgeden gelmiş olabileceğini düşünüyorlar. Jüpiter'in çekim alanı, bu asteroidi rotasından çıkararak Güneş sistemine yönlendirmiş olabilir. Her 250 ila 730 milyon yıl arasında benzer bir çarpmanın tekrar olma olasılığı mevcut. Son olarak, 2021'de NASA, 330 metre uzunluğundaki 4660 Nereus isimli bir asteroidin dünyanın yanından geçeceğini duyurdu. Bu asteroid, dünyaya 3,8 milyon kilometre kadar yaklaştı. Ancak bu sadece bir uyarıydı. Astronomlar, zamanlı olarak benzer bir çarpmanın tekrarlanmasının izlenmesini sürdürüyor.
NASA'nın DART görevi, bu tür bir tehlikeyi önlemek amacıyla tasarlanan bir projedir. Bu görev, bir uzay aracının hedef asteroide çarparak dünya ile çarpışmadan önce rotasını değiştirmeyi hedefliyor. Eğer büyük bir asteroid dünyaya çarparsa, bu felaketten kurtulmak için bir yolumuz olmayabilir. Ancak NASA'nın DART görevi, bu konuda önemli bir adım atmamızı sağlayacak. Gelecekte, belki de dünyayı yok edecek bir asteroid tehdidi için daha radikal çözümler aramak zorunda kalacağız. Daha fazla içerik üretmemize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.